Ana! Aa! Ne oldu?
Fifi, film seyrediyorduk da.
E bitmiş bu.
Aa, öyle mi? Da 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 dalmışız.
Hadi kalkın toparlanın. Yumurtalı ekmekler hep hazır hadi.
Hey!
Artık rüyaya ayıltalım mı?
E tabi.
<laughs> Rüya, Rüya hadi kalk artık. Film bitti.
Siz gene korku filmi mi seyrettiniz yoksa? Tokatla şunu.
<clears throat> Sen değil. Rüya. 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 Rüya beni duyuyor musun? Kalk, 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 kalk.
Aa, ay ne oldu sonunda?
Meğer Nicole Kidman'la çocukları ölüymüş. Hayaletleri evde geziyormuş.
Hmm.
İyi halt ettin Ayten. Yumurtalı ekmekler soğuyacak şimdi.
Acayip acayip şeyler seyrede seyrede cinleri, ruhları hep başımıza musallat edeceksiniz.
Cinlerle ruhlar Hollywood filmlerinde başrol oynayıp para kazanıyorlar zaten. Bizim fakirhaneyle uğraşmazlar, merak etme.
Sus, çarparlar vallahi.
Kaçla çarparlar?
Ay.
Aslında seni çarpsalar belki düzelirsin.
Geldim Vahit'im, geldim.
Ablacığım çok güzel kokular geliyor be.
Ha, ekmek kızartıydım, canım mı çekti? Dur vereyim iki üç dilim, dur.
Biliyor musun bu evin altında kim yatıyor?
Kim?
Hıdır Baba.
Kim?
Hıdır Baba'yı duymadın mı be abla be?
Yok, biz bu evi alalı çok olmadı.
Çok mübarekmiş rahmetli sağlığında ablacığım, çok. Sevmeyeni yokmuş yani. Ölünce sizin evin altına gömmüşler.
Bir yanlışın olmasın.
Bende yanlış olmaz. Babamla dedem mezarın üzerine ev yapılmasın diye ne uğraşmışlar ama nafile. Toprak sahibiyle müteahhit dinlememiş.
Sonra?
Hıdır Baba'nın ruhu ikisini de tepmiş. Müteahhit bu evin yapıldığının haftasına hamamda sabuna basıp düşerekten mort. Toprak sahibinin de kafasına balkon çökmüş. Ne diyorsun buna?
Aman diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Ya Hıdır Baba mülayimmiş, mazlummuş ama çok da inatçıymış sağlığında. Kızdırıldı mı kimseler tutamazmış, saldırırmış sağa sola.
Tövbe tövbe, evlerden ırak.
Neyse bil de şaşırmayasın. Ruh evde dolanıyordur garanti. İşaret verirse korkma.
Aa.
E hani ekmek?
Ha? Dur getireyim hemen, dur.
Heh.
Ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Amanın dostlar, amanın diyorum da başka bir şey demiyorum. Gelen habercisiydi demek.
Ne oldu be kadın? Sokakta hortlak mı gördün?
Tövbe de, tövbe de vahidim. Kırklar yediler bizi korusun ya Rabbim.
O kadar kalabalık korumayla gezeceksek başımız dertte herhal.
Sorma, hiç sorma. Aşağıda o yatıyormuş.
Kim?
Sorma, hiç sorma.
Belki çalıştığın yerlerden sorarsam kanaat notu alırsın. Aşağıda yatan kim kadın?
Hıdır Baba.
Saçmalama Zülüha. Bu evin altında kat yok. Üst katlarda da senin koçlarla piliçler yatıyor. Kalkıp kalkıp benim yumurtalı ekmeklerimi yiyorlar.
Az önce habercisi geldi. Mübarek bir şahısmış sağlığında. Aha bizim evin tam altına gömmüşler. Ruhu da evde dolaşıyormuş.
Evet Zeliha. Ben ortalıkta dolanan bir şahıs görmedim. İnanma böyle şeylere.
İnanma diyorsun ama bir tabak dolusu ekmeği aha şuradaki masaya kendi ellerimle koyduydum. Bir geldim tabak bomboş. Kim yedi peki?
Olay saatinde bakkaldaydım. Çocuklar yemiştir.
Çocuklar yukarıdan aşağı hiç inmediler.
Yiyip kaçmışlardır.
E neden geri gelsinler?
Her suçlu olay mahalline psikolojikman geri dönüyor.
Yumurtalı ekmeği hücum. Sona kalan dona kalır.
Hücum!
Ay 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 ay!
Hani ekmekler hazır demiştin yenge?
Hazırdı ama o yedi.
Kim?
O ben değilim.
O, o değil. O, o. O yedi.
O o'yu tanıyan var mı?
Benim bir yerden gözüm ısırıyor ama.
O. Kim Zeliha yenge?
Hıdır Baba.
Oyla başlamıyor ki.
Pardon, pardon belki çok gereksiz bir soru olacak ama... Kim bu Hıdır Baba?